Altın tüyün peşindeki genç prens Kartal Dağı'na doğru tehlikeli bir maceraya atılır. Herkesten daha cesur kim Ivandoe? Yakışıklı ve güçlü Prens Ivandoe. Tehlikeye güler, bacağına vurur ve çeker kılıcını havaya. O en asil, en cesur, en korkusuz Prens Ivandoe.
Cesur Prens Ivandoe. Prens ve Tüy Kabartıcısı 2. Bölüm.
Ne kadar da güzel olmuşsun tatlım. Adeta bir zarafet abidesi. 16. doğum günü partine hazır mısın? Aa, evet. Üç uçlu mızrak geliyor, merak etme. <laughs> Ama bak, babası güzel kızına başka neler aldı. Senin için türünün tek örneği üzeri yüzgeç şeklinde süslenmiş olan saf inci bir at arabası yaptırdım. Güzel, öyle değil mi? Tabii ki esas hediyen değil. Ve diğerleri.
Prensesin bu özel günü için son kalan tek boynuzlu deniz kızının boynuzundan güzel bir kılıç. Şarkı söyleyen bir yengeç.
Sana mutlu yıllar prenses.
Deniz.
Evet, haklısın kızım. Acele etmene gerek yok baban. Ay, <laughs> şu gençler yok mu?
<laughs> Evet, benim Betty de böyle.
Sessiz ol! Hadi Ayvın mızrağı getirmezsen doğum günü mahvolacak. Sana güveniyorum.
Aa, Bertie, sanırım düşünmeden hareket ettik.
Belki tekrar içeri girebiliriz.
Sessiz ol anne. Sanırım balkonumda küçük bir domuzcuk var.
Hemen buradan gitmeliyiz.
Başka çare yok. Belki de aşağıdaki balkona atlamayı başarabilirim. Neyse ki bir kedi kadar kıvram. Özgürlük!
Bir bu eksik.
Tada!
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
İçeri girelim hadi.
Ah, acaba burası kimin odası?
Ah, burası Prens Swan'ın yatak odası. Benim en büyük müşmanım, en büyük düşmanım.
Düşman efendim.
Ha biliyorum, teşekkür ederim Bertie.
Üç uçlu mızrağın burada olduğunu sanmıyorum. Belki ama...
Ha?
Bunun tek suçlusu sensin. Benim sözümü kesemezsin, anladın mı? Bu yasak. Neymiş Toby? <laughs> Neymiş Tobicik?
Yasakmış efendim.
Bitirmedim Toby. Bir prensi asla kesmemelisin. Oo, bitap düştüm. Git Stefan'ı çağır. Senin küstahlıklarından sonra dinlenmem gerek. Ah, ah, sonunda yalnız kaldım. Evet, bakalım ne durumdasın? Küçük tüycükler, Swan için uzayın ve güçlenin bakalım. Ha, sen hala bütün Kuğu diyarındaki en yakışıklı kuğusun. Gel bakayım buraya.
Ha?
Oh. Stefan, bu sabah oldukça kabarık görünüyorsun. İyi, iyi, hadi şimdi işimize bakalım. Bir de sana zahmet kendini cezalandır, ben uğraşmayayım. Başla!
Prens Swan çok güzel ve bol tüylü bir kuğudur. Oh! Prens Swan, Kuğu Diyarı Krallığı için bir hediyedir. Oh!
Prens Swan son derece mükemmel bir kuğudur. Aa, bu mükemmel.
Hey. Sana mutlu yaşlar prenses.
Aa, majesteleri.
Hayır Theodor, iştahım yok. Eğer o domuzcuk mızrağı buraya getiremezse babası prensesini mutlu edememiş olacak. Küçük Silobob'um, o kadar güzelsin ki ha. Üç uçlu mızrak senin olacak, güven babana.
Doğum gününüz kutlu olsun prenses.
Teşekkürler, mutlu yaşlar.
<laughs> Mızrak nerede kaldı acaba?
Nerede olabilir acaba?
Bilemiyorum efendim.
Ah, buna dayanamıyorum.
Kuyruk tüyü kabartıcısını getirdin mi?
Ha?
İşte mızrak.
Ne? Her şey bunun için miydi?
O kim?
Gördüler.
Oo, sen.
Baklamayı bırak artık. Senin yatak odanda olmam seni hiç ilgilendirmez.
Benim alanıma girebileceğini mi zannettin? Yani benim muazzam şatafatlı sarayıma?
Aynen öyle.
Aa, pekala. Demek eski dostlar öyle yapar.
Ha?
Mütevazı olmayan evime hoş geldiniz.
Oh, biz teşekkür ederiz. Aa, ne?
<laughs> Dalga geçiyorum ufaklık. <laughs>
Aa, hayır, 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 dur. Bunu yapamazsın, yapamazsın bunu.
Aa, hayır, hayır, yapabilirim. Burası benim evim. <laughs>
Aa, dur artık, bu kadarı da fazla ama.
Daha yeni başladı küçük domuzcuk.
Bize hemen üç uçlu mızrağı ver, biz de buradan gidelim.
Demek konu buydu. Tüy kabartı. <laughs> Bir prensin mızrağını alabileceğini mi sandın ha? <laughs> Stefan?
Ez onu!
Aha! Üzgünüm Toby.
Stefan!
Efendim, mızrağı alın.
Haklısın, evet. Aha!
Hiç sanmıyorum.
Ne? Bırak.
Sen bırak.
Sen bırak.
Hayır, esas sen. Evet öyle.
Hala tutuyorsun. Onu alacağım.
Görüyorum.
Ver şunu. Ver.
Evet.
Ver şunu. Bence sen bu mızrağı
Efendim.
Gayet iyi biliyorum.
Efendim. Geliyorum.
Özgürüm.
Kesinlikle doğru söylüyor.
Oh, dikkat! En sonunda 16 yaşına giren kızımın sürprizi geldi.
O benim. Hazır.
En sonunda zamanı geldi çattı. O serseri kuğulardan intikam alma vakti geldi. Sanırım intikamla ilgili bir şeyler diyor. Evet, fazla heyecanlandı. Tam olarak anlayamıyorum. <laughs> Bunu anladım. <laughs>
Evet. <laughs> Baban sözünde durdu değil mi? Peki baban acaba onu alabilir mi? Oh. Hayır, tamam. Şu gençler yok mu?
Artık gölü geçmemiz için bize izin vermelisin.
Geçebilirsiniz. Kimsenin umrunda değil.
Ne?
Prens Ivandoe'nun umrunda bayım. Bize hemen izin vermelisiniz yoksa...
Teşekkür ederim Jack, zahmet oldu. Betty ile de iyi şanslar dilerim. İyi misiniz?
Evet, ben çok iyiyim. Oh, olamaz Bertie. Başladığımız yerdeyiz. Tamamen vakit kaybı.
Önemli değil efendim. Karada seyahat etmek daha cazip.
Burada kuğular var Bert. O kendini beğenmiş kuğulardan asla kurtulamayacağız.
Asla. Bu iş daha bitmedi Kekçi Ivan. Prens Swan intikamını mutlaka alacak. Siz neye bakıyorsunuz?
Hadi o zaman artık yola çıkalım Bertie. He?
Tamam efendim.
Evet tabii. Kaçın korkaklar.